Sözleşme ekranında cariye ait raporlamalardan bahsetmek istiyorum. Bu örneğimizde bütün tahakkuklarımızı ve tahsilatlarımızı yaptık. Cariye ait borç dekontlarımız oluştu, tahsilat fişlerimiz oluştu. Yani aslında bu cari borç ve alacak hareketlerine sahip oldu. Cari modülündeki cari hareket raporunda görebileceğimiz bilgilere taksit satış ekranından erişebiliriz. Burada cari hareket raporunu görebiliriz. Bu cari taksit satış carisidir ve ilk defa kullanıldığı için burada gördüğünüz bütün hareketler aslında bu sözleşmenin hareketleridir. Rapor diye ekrana aldığımızda da borç ve alacak sütunlarında değerlerin oluştuğunu ve son olarak carinin bakiyesinin olmadığını görüyoruz. Bunlar ana sözleşme borç dekontu, ek bedel borç dekontları, onların tahsilatı, taksit tahsilatı hepsini cari hareket raporunda görebiliriz. Ayrıca müşteriye vermek için bu sözleşme bilgilerini içeren güzel bir ekstra çıktımız da var. Burada sözleşmenin temel bilgilerini görüyorsunuz. Ödeme planını, nelerin ödendiğini, nelerin kaldığını görebileceğiniz bir rapor müşteriye sunabilirsiniz. Taksit satışta bizim için ne önemlidir? İşte vadesi geçmiş taksitler raporu, vadesi yaklaşanlar, beklenen tahsilatlar, ne kadar tahsil edeceğim, hani ona göre planlama yapayım. Bu raporlara da çok fazla filtre kullanmadan şöyle hemen ilk bakışta görmek için anlık izleme ekranından mesela ulaşabilirsiniz. Vadesi geçmiş taksitler bunlardır diyor bana. Vadesi yaklaşan taksitler şu iki tarih arasında bunlardır diyor. Bunları daha detaylı filtrelerle almak isterseniz de raporlar sekmesindeki, raporlar menüsündeki raporları kullanabilirsiniz. Vadesi geçmiş taksitler raporu örneğin. Hazırladığımızda para cinslerine göre ayırarak bize bir rapor sundu. Çıktısını da alabiliriz. Ve bu raporu değişik gruplama detaylarıyla cari bazında toplam olarak, ay bazında toplam olarak da alabiliriz. Deneyelim. Cari bazında toplam olarak alalım dediğimizde para cinsine göre ayırarak carileri bize toplamlar veriyor. Aynı şekilde beklenen tahsilatlar raporunu da çeşitli gruplama seçenekleriyle ve para birimine göre ayrılmış olarak alabilirsiniz. Buradan da piyasada ne kadar alacağınız olduğunu, ya daha doğrusu ne kadar yaklaşan tahsilatınız olduğunu vereceğiniz iki tarih arasında raporu filtreleyerek görebilirsiniz. Cari bazında toplam veya ay bazında toplam, yani ben şu ay şu kadar tahsilat bekliyorum filtresiyle de bu raporu alabilirsiniz.